Hmm, pardon. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Mikrofonu kapatmışım. iki saattir konuşuyorum. Hoş geldin o izleyen kişi. Abi iki saattir boş boş konuşuyormuşum. Mikrofon kapalı söyle diyen de yok çünkü yayında kimse yok. <laughs> Bu nasıl bir dansmış bakalım. Oo, hareket edebiliyor. Güzel dans ha. Ama altındaki ışıklar gözükmüyor ki. Yayın açınca bir hassasiyetim mi düştü benim ya? Big money, big money. Let's go. Aklıma değerlendirmek gelince yanıyor beatler. Telif yemeyelim beş saniye üzerinden sonra. Bir şey yok telif.
Bir Tommy Gun almamız yok mu? Bak yine bir hassasiyetler sıkıntı var benim. Bak yine şimdi de çok... Baksana. Abo ne oluyor? Anlamadım ki kral, bu ne? Lan bu ne oğlum? Çok saçma. Bot beni öldürüyor. İyi de silahlar yüklenmedi dayı, bu ne ya? Abo. Abi gittin abi. Şuradaki chest'i açayım, şuradaki chest. Abi ben şimdi bunu ne yapayım? Ne ciddi ciddi soruyorum Epic Games. Ben bu silahla ne yapayım? Hiçbir şey yapamam ki ben bu silahla. Şurada chest var. Aynen abi. Medkit buldum lan, şanslıyım yine. Sonra Emre neden kötü oynuyor? <laughs> Şu psikopatı da bir alamadım ya. Psikopat. Pis pis.
Lan çocuğum gittim. Kreatif girelim ya, değil mi? Bir kreatifimiz yok mu filan. Hangi skin'e giyeyim? Şu skin çok güzeldi abi yalar. Şu an cırt. Hiç sevmiyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Bir tane noob bir Emre varmış. Gelişmek istiyormuş. Şarkı açayım diyeceğim. Telif olup olmadığını bilmiyorum. Açamıyorum da. Yayın ı, tuzsuz patates gibi. Selamun aleyküm. Dur lan, burası değil de şurası. Yürüme gidiyorum da. Bu, bu ne map'i? Place Marty Game. Mm-mm. Don't shot. Uh-uh. Uh-uh. Ya oğlum V S map'leri vardı ya, ben anlamıyorum bunları ve. Box mu lan bu? Ha, üç v sekiz on fight ya da box fight. Evet. Planı ne kadar hızlı gidiyor lan. Pisi psikopat. Ya yine biri gelse de sohbet etsem, soru sorasam. Kimse yok ki. Buradan Çağman'a <laughs> filan şey diyormuşum. Etiketleyin bu. Selamun aleyküm. Hadi bakalım. Puan diyor bak, avlamayla oluyor demek ki, bak bunu öğrendim.
Bir de tarıyor. Abi çok tarıyorlar ya. Şu an sattıklarım. Çok double oynuyorlar. Kanser oldum. Salmıyorlar ki oynayayım. Sonra Emre neden kötü oynuyor? Al işte. Anam babam. Abi çok korktum ya. Bir de sipsiyah karakter de görünmüyor. Kontrol al işte. Abi <laughs> adamı arkadaşlık atıp adamı sövebilirsiniz. Kör oldum deyip. Kontrol Queen. Queen mi? Nasıl okuyorum? Bu adam iyi oyuncu diyeceğim de adam kendine roket attı. İyi oyuncu değil işte. Adamın editleri, adamı kestiler. <laughs> Adam Emily I can touch the sky. Bunu kesin build yapamayacak, düşecek gibi hissediyorum da hadi bakalım. Bileceğim bileceğim nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Böyle hepsinden. Alalım alalım. Üf. Adama vurdu, ağzına vurdu. Bir tane fişle bu adam alsın ben. Bu adam bir tane balıkla bu maçı alması demek benim bir günde yüz bin abone olmam demek. Demiştim. Ama bak yüz bin abone olmama yaklaşmış. Fark ettim, yüz bin abonene çok yaklaşacakmışım demek ki bak. Bir günde ben elli abone olacağım bir zaman da o zaman hangisi bakalım. O günü bekliyorum. O günü dört gözle bekliyorum ya. Ya oğlum bir salın ya. Kanserler. Yürü git işte.
Ya oğlum işte. Oğlum gerçekten çok kanserler ya. Harbiden çok kanserler. Acayip kanserler abi ya. Direkt de alıyorlar. Hiç oynatmıyorlar ki. Zaten bir şeyden gelmişim. Gezmeden. Ya da <laughs> çok kötü oynuyorum. Of. Yayına kimse de gelmiyor ki abi ya. Isınmam lazım kreatifde. Buradan bir yere geçemiyoruz. Buraya çıkamıyorum. Bir delikanlı göremedim be. Uyurma gidiyorum. Yayın, yayın yirmi dakika olsun. Sonra ben Rainbow yayını açacağım. Kimse izlemeyen kimseler. Bu it de yapamıyorum. Baksana ya. Berbat oynuyorum şu an. Benim benden daha kötü oynayan yok şu dünyada şu an. Ba- abi edit açamıyorum mesela. Çok kanser oldum şu an, yayını kapatasım geldi. Yayınla ne alakası var? Allah'ım sen. <laughs> Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü. Hadi bak. Durun, hareket nasıldı? Şu an benim hassasiyetlerde bir şey yoksa ben bir şey bilmiyorum. Ya benim şu an elim alışık değil. Harbiden bende bir şey var şu an ya. Çok sinirim bozuldu. Bu da çok hızlı geliyor. Bak kafayı yiyeceğim. Bu ne abi? Şimdi bu çok hızlı geliyor. Oha be. Bu ne abi? Şimdi de çok yavaş gelecek. Aynen abi. Bunun arası yok. Biraz iyi oldu gibi. Dancing. Biraz başladım oynamaya. Yapamadım. Dancing. Telefondan daha güzel oynuyorum ya. Ha, e, tekrar izleyen şu an kimse izlemiyor da e, tekrar izleyenler olursa yakında bir video var stokta, yani stok e, atacağım yakında. Onun haberini söyleyeyim. Bu aralar bir video aşkı geldi ya, video tasım geliyor.
Ne build yapmışım lan? Şimdi fark ettim. Hepsi şu kökten başlıyor baksana. Böyle build fight yapıyormuş. Kontrol B'ya. Kontrol B'ya. <laughs> Mongrel. Kontrol player. Mongrel taklidini yapacağım, bekle. Mongrel no doksan. Ay. Böyle ekran titriyor filan. Adamın facecam. Birazdan tekrar gerçek maç geçeceğim ya da Rainbow. Aslında Rainbow yayını mı açsam bilmem.
E, ben beyler ve bayanlar, ben bu yayını kapatıyorum. Yani bu kadar. Yayın ya, yayın yalnız. Yarın yeni video geliyor. İzlerseniz sevinirim. Bu aralar iz, yani kanal düşüşte. Ee, şeyden dolayı. Neden öyle? Video atmadım ya bir iki ay. Normalde iki ay video atmıyorum, hiçbir şey olmuyor kanala. Şimdi bir ay etme, atmadığım için şu an izlenmeler yani. Video atıyorum. Ee, bir günde sıfır izlenme. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Aynen, bu yayını kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bu size gelsin. Yok, bu size gelsin. I love you. Görüşürüz.